on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlamak için bir aradayız. Ancak ne yazık ki ülkemizde çiftçiliğin en kırsalın hali içler acısı bir durumda. Bu özel günü artık nutuklar ve vaatler geçiştirmenin bir anlamı kalmadı. Eğer acil köklü tedbirler alınmazsa yakın gelecekte ülkemiz adına bugünü sadece eskiden çiftçilik yapanları anmak için kutlayacağız. Üzülerek görüyoruz ki çiftçilerimizin her geçen gün biraz daha yoklu-, yoksullaşmakta ve çiftçiliği bırakmaktadır. Bu durum özellikle genç çiftçilerimizi kırsal kesimden göçe zorlamaktadır. Üretim maliyetlerindeki fahiş artışlar, iklim krizinin etkileri, yeterli desteklerin olmaması çiftçilerimizi adeta çaresiz bırakmıştır. Mazot, gübre, ilaç fiyatlarındaki akıl almaz zamlar bir avuç tohumun bile altın değerinde olmasına neden olmuştur. Sel, dolu, don, kuraklık, fırtına gibi doğal afetlerin artan sıklığı ve şiddeti tarımsal üretimde ciddi ürün kayıplarına yol açmakta. Bu durum tarım sektörünün ekonomik sürdürülebilirliğini zayıflatmakta, küçük ve orta ölçekli işletmeler başta olmak üzere üreticilerin finansal dayanıklılığını olumsuz etkilemektedir. Nisan ayında yaşanan zirai don olayı bağ ve meyve ağaçlarında ciddi zararlara, buğdayda da kısmi verim kayıplarına yol açmıştır. Önümüzdeki günlerde ciddi bir yağış almadığımız takdirde buğdayda önemli bir, bir, önemli bir verim kaybı kaçınılmazdır. Üreticilerimizin önlerini görebilmesi, ekim ve hasat planlamalarını sağlıklı şekilde yapabilmesi ve girdi maliyetlerini karşı-, karşılayabilecek bir gelir seviyesine ulaşabilmesi için iki bin yirmi beş yılı buğday alım fiyatı hasat öncesinden açıklanmalıdır.